Ben bu arada çok kısaca, siz olayı yakalayamadınız, ben anlatayım.
Evet.
Tam karar anında Gökhan klasik bir şekilde Ebru'yu seç yapıyor. <laughs> Tamam mı?
Şaka yapıyorsun.
Ya beni seç dedi ya Ebru'yu. Bu ikisini seçme dedi.
Ay yok yok. Ay olur mu öyle şey ya? Hayır, alakası yok.
Abi
Yanıma gel Gökhan.
Arkadaşlar vallahi hiç öyle bir şey söylemedim.
Gökhan yanıma gel. Tut şunu ya, tut şunu.
Ebru, Ebru korur musun?
Şimdi
Tut. Tut.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Vallahi öyle bir şey söylemedim. Vallahi. Arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bak. Ay vallahi öyle bir şey söylemedim.
evet.
Göster görelim. Vallahi söylemedim öyle bir şey.
Ne?
göster.
Tamam ya, yemin
Lütfen.
Göstersene Acun.
etmedim. Tamam şaka söyledim.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ya kafasını biraz daha karıştırayım.
Yani kız da diyor ki Gökhan'ın içindeki diyor Ebru Gündeş hayranlığı yüzünden diyor Gökhan'ı seçiyorum diyor.
Gökhan.
Görüyor musun bak? Senin üstünden geldi yani. Çok var ya.
<laughs>
Çok güzel.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Yönetmenimiz Mustafa'dan rica ediyorum. Ne olur seçim anında şu Gökhan'ı verir misin?
Vallahi.
Bak kimse göremedi.
Ay yok yok yok.
Evet.
Şu Gökhan'ı tekli ver abi, tekli. Tam seçim anında. Bir ben gördüm çünkü, biliyor musun?
Kameralar bile görmemiştir bak vallahi hiç görmemiş. Tamam yapamıyoruz ya.
Evet geldi.
Yapamıyoruz.
Allah be.
Geldi.
Aa.
Geldi geldi.
Aa.
Ya sen vallahi. Sen nasıl bir adamsın ya? Yürü. Anca gidersin.
Ben bir yüzümü yıkayayım geleyim.
Bir daha gel. Bir daha getir.
Ben bir yüzümü yıkayayım geleyim.
Böyle bir şey yok ya.
Yıkayayım.
Bu ne ya?
Böyle bir şey yok ya.
Şaka söyledim ya, nereye gidiyorsun?
Bak bak, Allah seni kahretmesin ya.
Ay vallahi.